Şöyle bir problem açığa çıkıyor. Yone, Zoe'ye karşı oynamak istediği, çok baskılı oynamak istediğiniz bir eşleşme. Ama sağdan soldan sürekli bir şey basıyor üstünüze ve siz mecburen defansif oynuyorsunuz. Aa, siz yakalamaya mı çalışıyorsunuz? Al, ben sizin takımınıza sizi kafanıza vuracağım deyip onları alıp götürebilir. Çok büyük bir artı bence, çok iyi seçim yasaklama tarafı. İki taraftan da bence iyi seçim yasaklama. Belki ilk seçim Tristana ile başlamak daha iyi olabilirdi C dokuz için.
Parçaları o... Steel yalnız orada olduğunu biliyor. Blaber'ın başı dertte.
Ee, Blaber biraz
Blaber'ın başı dertte. Steel motoru ısıttı. Bu sıçra seni kurtarmayabilir Blaber. Sıçrayı atacak mı peki? Yani atacak ama Arya yetişiyor.
atacak. Zoe geliyor.
Dejavu oldu iki gün üst üste.
Bunu da seninle konuştuk <laughs> maçtan önce hatırlıyorsan.
Evet.
Tamam, ölmezse çok problem yok. Evi çok minyon kaybediyor.
Surat dağıtan tuttu ama sersemletmeyi tutturamadı. Fudge bu arada burayı fena oynamıyor. Kırgeçir de geldi. W'su da var.
Çok güzel oynadı.
Evi kalkan onu hayatta tutmaya yetecek yalnız. Zombi Sion'la beraber skorlar arka arkaya gelebilir. Havaya da fırlattılar Arya'yı. Devamı gelir mi pek öyle gözükmüyor ama. C dokuz.
Yine rahatsız eder ama bu kadar rahatsız etmez. Bu arada rahatsız etmez diyoruz da Fudge gayet iyi durumda <laughs> bence.
Kazu kolları sıyırmış. Fudge ve <laughs> Perkz dans ediyor Arya'nın etrafında ve durdurulamaz bir raddeye geldiği noktada zaten maçı kazanabilecekleri bir senaryoda kalmayacak gibi.
Ve oralara çok yaklaştık aslında. Çünkü kompozisyon olarak e, bu arada iyi bir balon tuttu ama balonu dodge'ladı.
Arya yakaladı Perkz'ı ama Özgür Ruh çok kolaylaştırıyor işleri. Dengeleyici birazcık e, reaktif kullanmak zorunda kaldı.
Aç.
İçeri doğru girdi. Steel'i yakalamaya çalışıyor. Bu arada Sion ultisi tamamen savunma amaçlı ama Steel'i kurtarabilecek hiçbir şey yok. Balyoz gibi burada evinin ölmesini engelleyecek ama çok güzel girdi araya Arya.
Oy.
Onun hasar desteğiyle beraber Fudge da düştü. Nereden geri döndüğüne bakacağız.
Can çalarım geri dönmem diyor. Kaçmam can basarım dedi.
Evi de tamam dedi ama kırmızıyı kaybetti Evi şu anda.
Evi'yi keser şu anda Perk.
Evet şu anda kesebilir. Ulti de geldi. Bir de Balyoz gibi hasarından kaçırdı ulti orada Perkz'ü. Düşük hızda gitmesi gerekirdi sanki.
Kendisinin de pek bir şey yoktu bu arada eşya olarak. Kendi de çok iyi durumda değil çünkü Evi.
Bu ejderde savaşmayı düşündüler, istediler ama bu savaşın yapılamaz bir savaş olduğunu anladıkları anda da geri çekilmekten çekinmediler. Evinin üzerine doğru gidiyor şu anda Fudge. Yavaşlattı rakibini, bir de kırgeçir gelecek. O da yavaşlatma oldu. Vulcan bırakın ben tanklayayım dedi. Yalnız kule altında setle uğraşmak zordur. Şimdi balyoz gibi kullanıldı ama Zven işi daha fazla şansa bırakmıyor. Perkz orta koridorda yakalanmış. Perkz'ü almayı başaracaklar mı ama? Perkz'ün can çalması ölümsüz kalkan yayda devreye girmiş bu pozisyonun bir noktasında. Gerçekten izlemesi acı verici bir e, sekanstı. Kazu bir kez daha ultisini kullanıyor. Başka bir şey olmasını zaten beklemezdik. E, ulti açık ama Kazu'yu hayatta tutmak için yeterli değil ama Arya ne yaptı öyle?
Of, çok vurdu.
Arya Blaber'ı ara, aya, aradan çıkarttı. Ben kelimelerimi kaybettim. E, bu arada uyku baloncuğu harika engelledi Fudge'ı. Ultiyi de tutmayı başardı Evi'den güzel oyun.
Aa!
Perkz sıçrayı kullanıyor şimdi. Ölümsüz kalkan onu hayatta tutmaya yetmeyebilir. Balyoz gibiden ama yine kaçtı. Şimdi Steel'la birebir ama hayır yetmeyecek.
Aa!
sekiz yüz elli altın Rumble yazdı.
Yani Kadim Ejderha Savaşı'na da rakibin dağ ruhunu...
Or- oraya kadar maç bitebilir. Oraya kadar maç bitebilir yani.
Evet doğru. Kazu şimdi oradaki görüşü elde etti. Fudge bu arada ultisini kullandı. Kazu'nun üzerine gidecek, ultisi olmadığını biliyorlar ama sıçrası var.
Kazu.
Kazu'nun üzerine kullanılan ulti. Dengeleyici de.
Işınlanlar için birkaç tane totem sanırım pingleniyor ama
Steel sıçrayla girmeye çalışacak ama Vulcan. Vulcan neyse. Orada gardiyanlık görevini gayet iyi gerçekleştiriyor. Perkz de Özgür Ruh'la beraber Baron'dan çıktı. Ve şu anda Japonya temsilcisi karşısında durumu eşitlemeye doğru emin adımlarla gidiyorlar.
bak
Perkz'ün arkasında Steel var. Görevimiz tehlike, görevimiz Perkz'ı almak. Motoru da ısıttı şu anda. Yaz ışından geliyor arkadan. Evi yaklaşabilecek. Evi yetişecek. Steel hasar da yetebilir burada Fudge. Yeterince hızlı davranabilir mi? Hayır. Perkz'ü düşürmeyi başardılar.
herkes geliyor C nine'dan.
Ama C dokuz dediğin gibi çok kalabalık bir ekiple orada. İntikamını almaya geliyor takım arkadaşının. Vulcan'dan bu arada sıçra geldi. Derin darbe. Hemen arkasından kır geçir. Ve balyoz gibi kullanmasına fırsat vermeden orada düşürüyorlar. Daha yeni geldi Steel'ın dengeleyicisi. Ama işleri değiştirmek için yeterli mi cevap? Hayır gibi gözüküyor. Jeton atma vakti geldi mi? Kazu burada ne yapacak tahmin et. Ulti atamayacak ama ultisi yok.
Ultiye basar. Ulti yok.
Ultisi yok Kazu. Ah be Kazu. Blaber'a bu arada toz attı ama Blaber tam zamanda kara kalkan kullandığı için hareket de etmedi. Ee, derin darbe.
İyi yere kaçtı. Steel.
Steel'i yakalayamadı ama karşı yönden gelen C dokuz Fudge. Steel'e oy bir de geri dönüş animasyonu. Alper. Ya D F M bunu hak etmemişti şimdi çocuklar siz de yani.
Yapılacak adam var, yapılmayacak adam var değil mi?
Diye aynen öyle. Damwon K'yi yenerken yaparsın ama şimdi Damwon K ile grupta bir daha karşılaşacaklar ya.
<laughs> Başımıza bir şey gelmez diye.
Fazla canavarı uyandırmak istemiyorlar.
Adamlar evine gidiyor diye hemen bu arada G iki logosu falan hayırdır Perkz'a.
G iki logosu beyaz bayrak. Yani C dokuz e, kazanırken asil diye bir söylem vardır. Bilirsin Alper. E, bu söylemi bir tek biz duymuşuz belli ki C dokuz tarafında böyle bir bilgi yok. Kazu geldi ve bu sefer ultisi var. Bir dakika. Kazu bu ultiyi basacak bir pozisyona girer. Hadi Kazu. Yok, Kazu bu ultiyi basamadı. Nexus